E, aynen aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Selam arkadaşlar. Bugün bakın şimdi W niye açtık? W açıyoruz abi. Şu itemden dolayı altın kapı İbne. Lan Şaru. Şaru salak öleceksin. Ama çamaşırlık yıkıyor orada, bak chat'e baksana. Çamaşırlık kırılmış. Şimdi sürekli adamlara W atarak beyler bakın ne yaptık? yirmi gold. Hop bu yirmi daha orada. Bir tane daha vurursam yirmi daha. Hop yiyeyim. Şaru sen de neyse yeme hadi. Oğlum yürü git lan. Oğlum vurmayın lan Şaru. Oğlum biraz daha geri git lan. Lan ölecek ya. Lan ölecek ya. Şşş. Oğlum öleceksin lan. Oğlum neyse Allah'tan kule vuruyor. Lan oğlum oğlum tek başıma savunmaya çalışıyorum seni. Lan önümde minyon var. Lan minyona geçti önüme. Lan vur atla lan. Atla oğlum, yapıştır lan. Flash atacağım. Tak. Tamam. Allah senin belanı verme Şaru. <laughs> Bana da bitti anasını sattığım yerinde ya. Şimdi beyler W'miz bu şekilde adamı yakar. Adamın her saniye canına bağlı olarak artıyormuş. Q'muzu biliyorsunuz zaten iki saniye iki buçuk saniyeye kadar çıkıyor diye biliyorum ben. Rünlerimizi gösteriyorum. Büyücülük W attığımızda sihirli yıldız gidiyor, patlıyor, adam vuruyor. Buradan mana kazanıyoruz. Buradan yetenek hızı kazanıyoruz. Buradan kızartma kazanıyoruz. Kronometremiz var. Zhonya alacağımız için erkenden bir kronometre altı yüz elli gol oradan sağda fayda sağlıyoruz. Buradan eşya hızı, sihirdar büyüsü hızı kazanıyoruz derken alt tarafta bu şekilde yetenek hızı, yetenek gücü, sihirdir. <laughs> Şimdi beyler ilk önce adamlara ne kadar fazla vursak bu totem olur. Bak hedef altının ilerlemesi yüz seksen yedi beş yüz diyor. Tamam mı? Adamlara çok vurun ki önceden direkt totem almaya çalışın. Bak ne oldu, iki yüz dokuz oldu. Totem ne kadar erken gelirse tarayıcı o kadar erken çekebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi bunun, bu çar çok deli bir çar ya bak. Hiç Q atmaya gerek yok. W at baba, takılsınlar kafasına göre. Çünkü pozisyon yok. Q atsan da bir şey olmaz. Gelsin. Şşş, gel lan buraya. Şimdi. Aa, olay var, olay var, olay var. Aman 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 aman. Öyle çar durursa adamların çarı. Şöyle bir Q yüzde doksan tutar. Şaşmaz. Oğlum vursan adama, niye kaçıyorsun? Aa pardon pardon pardon. Ha, burada senin ne işin var senin burada? Ne işin var? Sen beni niye bıraktın gidiyorsun? Lan Q yok, mana yok. Mana yok, mana yok. Yahu vur lan. Lan vur jin. Tuttur jin. Tut. Tak. Ben tutturdum. Lan tutturmuştum. Neyse asist aldık. Ne oldu? W fullüyoruz hasar için beyler. Çok fazla hasarımız olacak. Bir Q atma şansım var. Q atacağım. Az kaldı. Gel buraya gel oğlum. Şansını zorlama. Gel. Gel. Çok uzaklardan bir Q. Yapacak bir şey yok. Hop da lan. Şaru oynamayı öğreneceğin gün adak keseceğim Şaru. Şimdi şuraya W bırakıyoruz ama adam da hem minyonları da ittiriyoruz bu şekilde. Ama arada size de kalanlar oluyor. Güzel oluyor. Bak gördün mü? iki milyon çaldım aradan. İttirme ayağına çalabiliyorsunuz. Şimdi ilk item Zhonya alınabilir. Fakat yalan şey de bu W ile çok güzel gidiyor. Yakıyor çünkü adamları biliyorsunuz. O yüzden bunu alıyorum. Yetenek hızı veriyor. Zhonya'yı almayacağım. Niye Zhonya'ya çıkmıyorum? Zaten kronometrem var. Bir kere o hareketi yapma şansım olacak. O harekette nedir onu göstereceğim birazdan sizlere. Sıkıntı yok. Bunda heyecan yapmayacaksınız. Moruk. Ultiniz geldiğinde kendinize E veriyorsunuz. Adamların içine gidip dolaşıyorsunuz. Adamlara böyle yanında dolaşıyorsunuz. Tam böyle baktınız ölüyorsunuz. Sonra basacaksınız Zhonya'yı. Ya da atladın girdin beş kişinin arasına, hop bas Zhonya'yı. Birazcık hareket ama hemen basarsan adamlar çıkar ultinin içinden.
Böyle bir artı şey var bunun. Bak şimdi W'yu bıraktım, tertemiz. Altın kasıyorsun. Kaç oldu? Hop, yüz gold sonra totemim gelecektir. Bir base'de, öteki base'de tarayıcıyı çekiyorum. Şöyle babam vur babam. Bizim adam milyonlar alıyor, hiç sıkıntı yok. Bu ne yapıyor lan burada? Vur lan adama vur. Heh, bu arada uzaktan hero, ay tutuyordu lan. Milyonu sağından attım. Uzakçı hero'lara karşı Morgana çok güzel oluyor. Çünkü W atıyor ya. Uzaktaki de vurabiliyor. Tamam, totemimiz geldi bu arada. Gank gank yedik, gank yedik, gank yedik. Gank yedik yüzde doksan. Belli abi.
Started out small.
Öl la. Öl la. Vay senin ananın nikahına geleyim. Adam geldi aşağıda katliam yaptı. Adam sonradan geliyor, anasını satayım. Şimdi buraya saklandık. Buraya totem için geleceklerdir. yüzde doksan. Bak geliyor. Bak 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 yavrum benim be. Onaca geliş be. Güzel. Güzel. Böyle detaylarını farm ettim hemen. Bizim şar A F K'di gene. Şimdi beyler boşta kaldığınız vakit önce bir döneyim. Saray ayakkabıyı çekeyim. Bir tane de tarayıcı alayım. Tamam mı? Boşta kaldığınız vakitlerde mi de roam atacaksınız. Aslında çok iyi eritti lan canı. Şurada pıtırcık olsa atlasaydım çok mükemmel olacaktı ama geliyorum. Bakayım karşıma çıkacak mı? Ha çıktı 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 çıktı. Ben de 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 ben de. Çok güzel. Hadi oğlum. Koş oğlum. Lan nereye gidiyorsun? Bırakma peşini oğlum bunların. Bunların peşi bırakılmaz oğlum. Yapıştır. Benim Zonya'm var, rahatım. Bak gördün mü ultimden nasıl çıktı? Salak Rengar olsa kesmiştik biliyor musun? Hemen mükemmel bir Q. Adam dojluyor baba. Yapıştır oğlum. İyi bende kaldı. İyi ben hak ettim. Zing. Geberseydin keşke, E vermeyecektim. Baba gelin arkadan, gel arkadan, gel arkadan, gel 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 gel. Şöyle tak. Ananı satayım. Ohohoho. Havada tuttum lan adamı. Allah ölecektim, bastım Zonya'yı, kalkan malkan. Yapıştır. Öldür, öldüremedi, flash attı. Geliyorum lan. Şş, lan dur dur dur. Action yaratma. Sana çok güvenmiyorum ama zaten hiçbir şey yapamazsın sen. Gir oğlum adama. Koş, ultin de var. Gir adama, gir. Adama koş. Lan adama koş. Senin oynadığın Rengar'a, sana Rengar'ı tavsiye eden. İnşallah flash'ı vardır bu adamın. İnşallah flash'ı yoktur o adamın. Zınk. Tamam. Rengar adam mal diyorsun, sen ne malsın kardeşim, nasıl olacak bu iş? Şöyle yoktan bir Q tutturacağız şimdi. Ona nakal. Tak. Hop, Allah tutmadı lan. Hemen şuradaki farmları temizliyoruz. Kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Burası, burası çok tehlikeli. Burası hop tutturdum adamı. Yapıştırın. Adam sabit. Adam sabit. Arka geldi. Arka hiçbir şey yapamam. Ulti bassam bile hiçbir şey yapamam. Zonya'm yok, vururlar çünkü bana o sürede. Aa, Rengar ulti basmaya karar verdi. Bir saniye. Aa, Rengar ulti bastı lan. Zing. Hop tuttum. Vur abicim. Vur abicim, sen de sabitledin. Aha, olay bu beyler. Rengar free'leri topluyor. Olsun. Sıkıntı yok. Onun dışında arkadaşlar koridora gidene kadar like atarsanız sevinirim. Şimdi, şimdi bakın ne yapacağız? Sakin. Heyecan yok. Bakın şunu deneyebiliriz, tamam mı? Şunu da deneyebiliriz. Hop. Bak şimdi gördün mü? Ne yaptım? Eğer adamın flash olmasaydı o adamları üst üste koyup on kere kesmiştim. Adamla beraber gidiyorsunuz abi ultiyle, anladın mı? Muhabbetimiz bu. Sonra en son Q'yu atacaksınız. Ulti sabitliyor. iki saniye. O da bittikten sonra sen de Q atıyorsun. Aha, W'sünü kullandı lan. Lan W'sünü kullandı oğlum adam. Lan adam W'sünü kullandı, oyna. Oba, kule altı geliyor. Geldi. Yapıştır, benden kaçmaz. Yapıştır, verdim sana kalkanı. Aldın onu. Lan alsan oğlum onu. Ha, öyle bir şey var değil mi? Allah. Help me. Ha, tutturdu bari sonunda anasını satayım. O da tutturdu. Bir de ben tutturayım. İyice kanser olsun. <laughs> Gel lan buraya. Zing. Ayda olaya gel. Bak hasar yemiyor, hasar yemiyor. Geberdi. Baba burada saklansana. Gel gel. Gel gel. Bak bir tane daha geliyor. Hop. Michelangelo. Hop. Ben öldüm büyük ihtimal. Oradan kaçayım. Şundan kaçayım. Bundan kaçayım. Bir tane Q atabilirsem. Okey. Zonya'm olmadığı için öldüm mesela. Şu an item bitti. Tak, Zonya'ya çıkıyoruz. Kata nerede? Aa, Kata kill aldı. Bak nasıl konuşacak şimdi biliyor musun o Katarina? Katarina bakın Kata'ya nasıl oynayacağız biliyor musunuz? Kata uçan kaçan bir hero zaten. Şöyle yaptık. <laughs> Ne? Q Q tutmazdı o çocuğa büyük ihtimal. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Önündekine vur, önündekine vur, önündekine vur, önündekine vur. Allah! Bak şu an mesela çok kötü arada kaldık. Bakalım. Bak arkadan ne geliyor sana. Zınk. Ben yapıştırdım. Hop ben tuttum. Yapıştıralım. Hop bunu da tuttuk. Bak gene, bak gene flash attı. Bak gene flash attı. Hop çok güzel. Alttan bir şey geliyor. Gelmiyor. Bana bir kalkan. Hop buna bir W Q. Hop bende. üçte üç. Var mı kuadra? Zonya'm da bitti var ya. Üf, şu an kralım. Ha, kata geliyor.
Oğlum öleceksin la. Oğlum öleceksin lan. W'de tutturamıyoruz lan, öldürteceğim bizi lan. Lan öldürteceksin lan bize. Adamın üstünde kalkan var lan. Helal lan sana. İyi kaçtı ha, nasıl kaçtı şu itemle flashlamış, tüm her şeyini atmış adam. Sonra bakın karşıda eğer çok can çeken varsa Morale Monokon W koyduğunuz adamın can çekmesini yüzde kırka kadar indiriyor. Onun dışında bunu da alabilirsiniz. Adamı yavaşlatır falan, iyice kanser olursunuz. Onun dışında yine tank varsa adamın canına oranla vurmak isterseniz, yani tank hero'lar varsa bunu alırsınız. Tankları eritiyorsunuz beyler bununla. Bu arada kendi üstünüzde kalkanı vermek istiyorsanız alt E yapabilirsiniz. Alta bastığınızda tüm şeyleri kendi üstünüzde kullanıyorsunuz. Ne güzel tuttum lan. Lan oğlum ne yapıyorsun salak? Onu yapması öldü biliyor musun W'mde kaldığı için. Meraklı Melat hoş geldin. Aha. Bir kişi de aa buraya basıyorlar, buraya basıyorlar, buraya basmaya geliyorlar. Tak bakın böyle yaptık. Bizim takım arkamızda. Adamlar sabitlendi. Şunu şuradan alabilirsek. Onu da öldürün beyler size zahmet. Çok temizledik orayı, gördün mü? Şöyle yaptık, canımızı da aldık. Aa bu saatten sonra ne öldürürüz? Kanka ne oluyor? Kanka bana kaç. Aman diyeyim hocam. Aman hocam, aman hocam. Tak tak nereye kaçıyorsun bir tanem. O da o da benimkine yanmasını ölseydi keşke. Tak yapıştır. Bir e vereyim lan, asist aldım lan. Lan asist aldım, aldım tamam. <laughs> Zınk. Vallahi tuttuk. Yapıştır aslanım. Sen hayırdır lan? Oğlum hayırdır lan siz? Ha? Siz de hayırdır lan? Güzel. Güzel öldürdük. Güzel yaptık. Bir şeyler yaptık. Rengar keşke kaçmasan. Keşke vurmaya devam etsen. Sen Rengar oynadığın Rengar da bu kadar olur işte. Şöyle aradan zart anan arvadını. Hoho. Ay ölüyordu lan. Allah ölüyordu lan. Sen hayırdır lan? Otur oturduğun yerde deli etme beni. Beyler bu arada Kara Hasat da oynanır. Morgana Kara Hasat girdiğiniz zaman W attığınız adam uzaktan ölüyor. O çok güzel oluyor aslında. Bir onu da çekebilirim bir sonrakine. Bu normal support oynanış. Adam gibi, efendi gibi oynanış. Ondan sonra, o ne lan? Nereden geldin oğlum sen? Ama hayır öldüm ya. Geldi geliyor geliyor geliyor. Eskili gelse gelecek ha. Ha sana ben sana nasıl skill tutturayım şimdi? Kalkanım var. Şimdi bu yetenekleri ne kadar uzaktan skill tutturursanız adam skilllerse o kadar çok hasar veriyorsunuz. Yani bunu da alıyoruz. Bir baron çözüyoruz şimdi. Bizim A F K'miz varmış bu arada. Ne zamandır A F K bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar W rakibin üstünde ne kadar çok kalırsa o kadar seri tekrar geri geliyor. Bak yanıp sönüyor ya, parlıyor parlıyor. Gördün mü? Tak Yasuo'ya şey Rengar'a ayağına arvadını. Katarina'ya. Baba ölme lan, sana kalkan versem de işlemez ona gerçi. Al kalkanı sen. Buna bir W yapıştır. Zınk bir Q atayım sniper'dan. Aa.
Tuttur lan artık. Aa tuttur lan. Helal olsun lan. Ve karşıdan F F geldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Durum şartları bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum.